Şimdi ilk sorumuz şu.
Yani
Bir dinleyicimiz demiş ki biz eşimin işinden dolayı 12 yıldır şu anda yaşadığımız yerde yaşıyoruz. Eşim gitmek istiyor, burayı sevmiyor. Ben burada kalmak istiyorum. O yüzden eşim buradaki işine devam ediyor. Başka bir yerde kendi evimizi yaptık. Hem kendi evi hem kendi çevresi eşimin orada. O sürekli oraya gitmek istiyor. Kısacası ben buradan gitmek deyince o an bile psikolojim bozuluyor. Eşime çok belli etmiyorum. Çünkü çok sinirleniyor, üzülüyor. Aslında buradan gitmek istemediğimi de biliyor. Çaresizim hocam. Başka bir yerde yaşayamam gibi geliyor. Bir de parantez açmış. Demiş ki birçok psikologla görüştüm. Pek faydası olmadı. Bana yol gösterir misiniz?
evet, inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu vesselamu ala Resulullah. Şimdi tabii 12 yıl az bir zaman değil. Ben kendi kafamda sorduğum sorulara da kendimce cevap vereceğim. Yani herhalde bu kişi o yaşadığı yerde bir çevre edindi. Zannediyorum ki orada işte aktiviteler edindi. Orada bir rutini var. Çünkü her taşınma, her evlilik, her boşanma, her yenilik insanın hayatında bir dönüm noktası oluyor. Ona tekrardan adapte olmak için bir enerji sarf etmesi gerekiyor. Şimdi bu kişi de sanıyorum ki o yaşadığı yerde bir çevre edindi, bir hayat edindi, belli bir rutin edindi. Şimdi ama diğer taraftan eşinin isteklerine bakınca bu da çok anlaşılmaz değil. Yani orada bir iş var, orada bir ev var, orada ailesi var eşinin anlaşılan. Burada şu anda yaşadıkları yerde belki istediği gibi bir hayat yok. Yani bakınca aslında iki taraf için de kolay bir karar değil. Ama orada bu soruyu bize ileten izleyicimizin söylediği bir şey dikkatimi çekiyor. Diyor ki başka bir tarafa gidersem orada yaşayamayacakmışım gibi geliyor.
Bir kaygı var.
Evet, yani bu çok gerçekçi bir şey değil tabii ki. Muhakkak ki rutinleri bozmak insanın stresini arttıracak bir şey. Rutinleri bozmak. Ama yapılamaz bir şey değil. Çünkü insan öyle yaratılmış ki muhakkak ki eğer uğraşırsa, didinirse içine girdiği yeni ortama adapte olabiliyor. Allah-u Teala buyuruyor ki eğer bir yerde yaşayamıyorsanız, mealen söylüyorum, benim yerim çok geniş, dünya çok geniş, gidin başka bir yerde yaşayın.
Hicret.
Allah-u Teala orada da size rızıklar yaratacaktır. Orada da bir şekilde sizi nimetlendirecektir. Nimet sadece tabii ki rızık değil. Çevreyle, arkadaşlarla sizi rızıklandırır, orada öğreneceğiniz ilimlerle rızıklandırır. Yani birçok farklı hiç aklınıza gelmeyen fırsatlar ve durumlar yaşayabilirsiniz. O yüzden bu izleyicimizin söylediği ben başka bir tarafa gidersem yaşayamayacakmışım gibi geliyor. Odaklanışı aslında belki de yaşamındaki bu zorluğu oluşturuyor.
Alışkanlıklarından vazgeçmek zor tabii.
Evet.
Yeni bir başlangıç için de bir güç, bir söz bile yetecek belki de. Bunun için daha Bir şey yapması gerekiyor mu yani aktif bir şekilde?
Evet. Şöyle bir şeyler denenebilir. Birincisi, buraya geçmeden şunu da söylemekte fayda var. Eşimin ailesi de orada diyor.
Hı, çevresi de orada.
Aynen, eğer soruda bize iletmediği şöyle şeyler varsa, ailesiyle geçinememek gibi, onlarla yakın yaşamayı istememek gibi, eşi oraya giderse belki onlara daha çok vakit geçirecek, kendisiyle çok fazla vakit geçirmeyecek gibi.
Hı hı.
Çünkü bunları yıllar içerisinde gördük.
Hımm.
Yani ben yıllardır deneyimlerimden böyle şeyler görüyorum. Eğer böyle endişeleri varsa bu endişelerini eşiyle paylaşsın. Birincisi benim tavsiyem bu olur. Yani sen gitmek istiyorsun, evet. Belki bu gerçekten yapılabilecek bir şey ama benim böyle böyle endişelerim var. Bunlar da senin düşüncelerin neler? Bana bazı sözler verebiliyor musun? Oraya belli bir alışkanlık geliştirene kadar, belli bir yaşantı oluşana kadar bana bu konularda yardımcı olabilecek misin? Birincisi bunu oturup konuşmakta, açmakta fayda var.
Hı hı.
İkincisi, bu kişiye diğer tavsiyem şu olur. Gitmeyelim veya muhakkak gidelim gibi böyle hemen kararlar yerine ilk önce oraya gidip mesela işte bayramlarda, seyranlarda orada bir süre yaşayıp nasıl bir çevre olduğunu tekrar görmesi, o çevrede nasıl yaşayabilir, ne gibi ortamlar kurabilir, ne gibi imkanlar var, bunları tekrardan değerlendirmesi, bu sefer alıcı gözle bakması.
Hı hı.
Öyle derler esnaflar.
Hımm.
Yani ilk önce bir mala bakarsınız ama öylesine bakarsınız. Sonra kafanızda bir şey şekillenir, ondan sonra bir daha alıcı gözle bakarsınız. Sağına soluna bakarsın, işlevi nedir, ne değildir. Bu sefer oraya gittiğinde alıcı gözle baksın, bir hafta iki hafta orada yaşasın yapabiliyorsa, ne gibi imkanları var onları değerlendirsin, görsün.
Hı hı.
O zaman anlayacak ki yani bu kaygı odaklı, ben muhakkak yapamam diye değil, ya hakikaten ben burada yaşamayı istesem neler yapılabilir gözüyle baksın.
Hı hı.
Çünkü o zaman belki daha öncesinde fark etmediği bir şeyleri de fark edecek. Bir de diğer bir şey, üçüncü bir şey, niyetini güzel yapsın. Yani niye oraya gidecek?
Hı hı.
Allah rızasına niyet etsin. Yani eşimi mutlu etmeye, orada güzel bir hayat kurmaya, belki işte bir ilim tahsil etmeye, ilim öğrenmeye, yani güzel bir niyetle oraya gitsin.
Hı hı.
Evet, tabii ki o zaman bu bir hicrettir. Güzel bir niyet yaptıktan sonra bütün bu konuştuklarımızı da uygulasın.
Hı hı.
İnşallah Allah-u Teala ona bir kapı açacaktır.
Evet, ilk önce gidecek, orada bir ortamı gözleyecek, alıcı gözüyle bakacak, yarım ağızla derler ya, gitmeyecek yani.
Alıcı gözle gelecek, evet. Evet, evet.
Eşi için de biraz
Bir de ben burada muhakkak yaşayamam diye de gitmeyecek.
Yani o bir engel olacak zaten, değil mi?
O da bir ön yargı oluyor bu sefer.
1-0 geride başlayacak hocam.
Evet, ön yargı oluyor. İnsan çünkü neye odaklanırsa onları görmeye başlar.
Hı hı.
Hani kaygı programında da bunu söylemiştik.
Hı.
İzleyicilerimiz de her programı izledikçe aradaki bağlantıları da çok güzel fark edecektir.
Kişi sürekli tehlike odaklı bakmaya başlarsa tehlikeleri daha çabuk fark ediyor. Sıkılma odaklı, yaşayamam odaklı bakarsa da o zaman ha bak buraya çöp atmışlar, şurada yoldan işte su akmış, burası çok kötü, şurası şöyle.
Hı hı. Evet.
Böyle olumsuzlukları daha çok görmeye başlayacaktır. O yüzden kendisine ilk önce niyetini güzel yapacak ve kendi beynini yaşayabilmeyi araştırarak programlayacak aslında.
Hı hı. Sonrasında çözüme ulaşacak. Dinleyicimizin diğer bir sözünde de birçok psikologla görüştüm de pek faydası olmadı diyor. Bunu şuraya bağlamak istiyorum hocam. Bana da çok gelen mesajlar var radyo programında. Yani Ercan kardeş çok seanslar gittim, psikologlarla görüştüm. Tabii işin ehillerini tenzih ediyorum ama yani burada dikkat etmemiz gereken psikolog seçerken aslında yani tanımıyoruz, etmiyoruz. Bunları seçerken birkaç neden bulabilir miyiz hocam?
Evet.
Birkaç sebep yani yapılabilir bir şey mi? Yani
Tabii ki yani ne ararsanız, nasıl bir hizmet alacaksanız bunu güzel bir araştırmak sünnettir. İlk önce ne yapılacak? O zaman kişinin eğitimlerine bakılır.
Hı hı. Hı.
Kaç yıldır bu sektörde çalışıyor, deneyimi ne kadar ona bakılır. Şu anda artık pek bir şey sır olarak kalmıyor. Yani internette bir sürü psikologların eski danışanlarının yorumları var.
Hı hı. Hı hı. Yorumlar oluyor. Evet.
Yorumları var. Onlara bakılır ama şu unutulmamalı. Psikoterapiye, psikoloğa başvurulduğunda sonuçta bu bir ilişki.
Hı hı.
Yani yeni bir insanla tanışıyorsun, onunla bir iletişim kuruyorsun, bir ilişki kuruyorsun ve o ilişki içerisinde bazen yolunda gitmeyen şeyler de olabilir. Bu bir psikologla çalışmaya başladığınızda hemen oradaki aranızdaki kimya tutacak diye bir şey yok.
Hı hı.
Yani bazen o kimya tutmuyor. O psikoloğa çok kişi gitmiştir, çok fayda almıştır ama o kişi oradan fayda almayacaktır. Allah-u Teala şifayı orada yaratmayacaktır. Bu da olabilir. O yüzden hani ben gittim fayda alamadım. Bunlar da yani ne kadar araştırdın, her şeyi çok iyi yaptın ama gittin o kişiyle o çalışmayı devam ettiremedin.
Hı hı.
Bu da olabilir. Yani benim çok iyi bir şekilde çalıştığım, çok faydalı bir yerlere doğru gittiğim danışanlarım olduğu kadar birkaç seanstan sonra bir türlü terapinin başlayamadığı, o sürecin bir türlü ilerlemediği danışanlarım da oluyor.
Hı hı.
Yani bu insanlık hali. Bunu da normal karşılayıp bir başka uzmana veya bir başka yola bakılabilir. Yani bazen o kimya tutmuyor.
Hı hı.
Bir şekilde kişinin aktardıkları olmuyor, bir türlü işlemiyor, o çalışma bir yere gitmeyebiliyor. Bu da normal.
Peki o zaman bu dinleyicimiz eşinin onu çok üzüldüğünü anlıyormuş. Onun için de hiç onu kırmadan bir oraya bir seyahat edip az önce de dediğimiz gibi alıcı bir gözüyle orada yaşayabilir miyim, yaşayamaz mıyım?
Evet, endişeleri varsa ama bunu eşiyle konuşsun. Yani oraya gittim, ben bu tabii bunu kendim şimdi kurguluyorum ama yazmamış.
Tabii.
Ama işte eşim ailesiyle işte ne kadar vakit geçirecek, benimle vakit geçirmez mi, ben onlarla ne kadar yaşayabilirim, orada ne olur?
Hı hı. Hı hı.
Bu tarz endişelerini de eşiyle paylaşsın ve ondan yardım istesin.
Bu da bence iyi bir yoldur.
Yani danışanların çoğu bazen fikirlerini anlatırken herhalde anladığım kadarıyla tüm detayları vermiyorlar.
Hı hı.
Haksız çıkacağım korkusuyla mı, endişesiyle mi bilmiyorum ama.
Yani önemli gördüğü noktaları veriyor olabilir ama zaten şeytan ayrıntıda gizlidir derler, öyle bir laf var.
Hı hı. Evet.
Psikoloğun görevi de orada bahsedilmeyen ayrıntıları görmektir. Şimdi bana birisi bir soru soruyor ama o sorunla ve aktardıkları altında ben onun aktarmadıklarını da görmem lazım ki resmin tamamını görebileyim.
Hı hı.
Resmin tamamını gördükten sonra ancak anlamlı bir cevap olabilir.
Peki.